Yaşla birlikte her ne kadar biz eklem sağlığının giderek bozulduğunu görsek de 90 yaşında son derece sağlıklı eklemleri olan insanları da biliyoruz. Hayır, genel olarak eklemlerden ses gelmesinin hiçbir tehlikesi yoktur. Evet, sabah uyandığında yaşanan eklem ağrısı başka rahatsızlıklara, özellikle romatizmal rahatsızlıkların bir habercisi olabilir. İlk kez olan bir diz ağrısı için basit bir ağrı kesici hap ya da jel uygulamak sorun değildir. Merhabalar, ben Doktor Barış Yılmaz, ortopedi ve travmatoloji uzmanıyım. Sizlerle birlikte bugün eklem sağlığı üzerine konuşacağız. Öncelikle eklemler nasıl oluşur, yapıları nasıldır bundan bahsedelim. Eklemler biliyorsunuz vücudumuz 206 tane kemiğin bir araya gelmesiyle oluşuyor. Bunların üzerinde de kas yapıları mevcut. Kemik yapıların bir araya gelmesiyle hareket sağlamak üzere oluşan yapılara biz eklem diyoruz. Peki eklem sağlığı nelerden etkilenir? Bizi zor durumda bırakan eklem rahatsızlıkları nelerdir? Bunlardan bahsedelim. En önemlisi kilo. Biliyoruz ki bilimsel yayınlarda insan bedeninde fazla kilo olması özellikle alt ekstremitede yer alan kalça, diz ve ayak bileği eklemlerini olumsuz yönde etkiler. Örneğin en büyük eklemimiz dizden bahsedelim. Biz bilimsel yayınlardan biliyoruz ki insan bedeninde fazla kilosu olan kişilerde diz ağrısı sık gözüküyor. Hatta yapılan bilimsel çalışmalar şunu göstermiştir ki verilen her 5 kilo özellikle alt ekstremitede diz ağrılarını yarı yarıya azaltır. Çeşitli nedenlerle alınan fazla kilo insan bedenini her yönden olumsuz etkiler. Ama eklemler bundan en fazla nasibini alan yapılardır. Kilosu olan bir bireyde kilosu olmayan kişilere göre eklem rahatsızlıkları çok daha erken yaşta ortaya çıkmaktadır. Bunun dışında eklem sağlığını olumsuz yönde etkileyen en önemli bilinen şey cinsiyet. Kadın cinsiyette maalesef erkeklere göre daha sık bir şekilde eklem rahatsızlıklarını görebilmekteyiz. Bunun sebebi özellikle eklem hareketini sağlayan kaslardaki zayıflıktır. Erkek cinsiyette kas gücünün fazla olması eklem sağlığını olumlu yönde etkilerken kadın cinsiyette maalesef kas yapısının zayıf olması eklem sağlığını olumsuz yönde etkilemektedir. Bunların dışında eklem sağlığını etkileyen sigara gibi, doğru beslenmemek gibi, vitamin eksikliği gibi birçok sebep de karşımıza çıkmakta. Eklem rahatsızlıklarının en önemli nedenleri arasında daha önceden geçirilmiş travmalar gelmektedir. Özellikle eklemlerimizi etkileyen travmalarda, kırıklarda iyileşme olsa bile maalesef eklem sertliği sık gördüğümüz bir durumdur. Bunun dışında eklemlerin birbirinden etkilenme gibi bir olumsuz yanı da vardır. Örneğin biz herhangi bir şekilde bir diz eklemi rahatsızlığında hemen komşu yakın eklemler olan kalça ve ayak bileğinin de olumsuz yönden kısa sürede etkilendiğini görmekteyiz. Bunun dışında alt ekstremite eklemleri zaman zaman omurga eklemlerini, hatta omuz eklemi, üst ekstremiteleri bile etkileyebiliyor. Örneğin kilosu olan, alt ekstremitede sorun yaşayan bir insan oturduğu yerden kalkarken beraberinde omuz ve kol destekli hareketlerini arttıracağı için bunun da olumsuz etkilerini görebilmektedir. Peki eklem sağlığı için ne yapmalıyız? En önemlisi hareket etmeliyiz. Hareket özgürlüktür sloganından yola çıkarsak eklemlerimizi hareket ettirmek, doğru hareketleri yapmak son derece önemlidir. Örneğin halk arasında en sık şikayetlerden, eklem şikayetlerinden bir tanesi olan diz ağrılarından yola çıkarak bu soruya daha geniş bir cevap verebiliriz. Dizi ağrıyan bir hastamıza bizim en çok önerdiğimiz şey hareket etmesidir. Ancak hastalarımız çoğu zaman yürüyüş yapmanın ağrılarını arttırdığından bahsetmektedir. O zaman da biz hastalarımıza daima şunu söylüyoruz. Öncelikle oturduğunuz yerde kas gücünüzü arttırdığınız hareketlerle başlamanız, yürüyüşe bu kas gücünüzü arttırdıktan sonra devam etmeniz çok daha yararlı olacaktır. Hareket etmek insan bedenindeki eklem sağlığını son derece olumlu yönde etkilerken beraberinde kilo vermek yine eklem sağlığımız için yapabileceğimiz en önemli olumlu davranışlardan bir tanesidir. Fazla kiloları atmak, ancak bu fazla kiloları atarken beraberinde doğru beslenerek vitaminsiz kalmamak da son derece önemlidir. D vitamininin yanında diğer vitaminleri, mineralleri almak son derece önemlidir.
Sık sorulan sorulardan bir tanesi beraberinde glikozamin, kolajen gibi ek gıdalarının tüketilip tüketilmeyeceği yönündedir. Eğer eksiklik varsa doktor tavsiyesiyle buna bağlı eksikler giderilebilir. Ancak kendi başınıza herhangi bir takviye almak doğru olmayacaktır. Tabii bütün bu söylediklerimiz sadece kendi başınıza yapılacak olan tedavilerdir. Bunun dışında eklem sağlığı için rahatsızlığa göre doktor tarafından önerilecek ilaçlar ya da ek uygulamalar her zaman vardır. Sizlere eklem sağlığı ile ilgili genel bilgiler verdim. Şimdi sizlerden gelen soruları cevaplayalım. Sizlerden gelen ilk sorumuz, eklem sağlığının yaş ile ilişkisi var mıdır? Evet, bildiğiniz gibi yaşlanma doğal bir süreç ve beraberinde de yıllar içerisinde kullanılan eklemlerde eklem rahatsızlığını daha sık görmemiz de son derece doğaldır. Yaşla birlikte her ne kadar biz eklem sağlığının giderek bozulduğunu görsek de 90 yaşında son derece sağlıklı eklemleri olan insanları da biliyoruz. Bunun en önemli nedeni eklemlerin doğru ve sağlıklı bir şekilde kullanılmasıdır. Bir diğer sorumuz, eklem ağrılarında ne zaman endişe etmeliyiz? Eklem ağrıları eğer normal aktiviteden sonra ortaya çıktıysa ve aşırı derecede değilse bu olağan bir şeydir. Eğer 2-3 gün içerisinde bu ağrılar normal düzeye gelmiyorsa, süregen halde devam etmiyorsa çok endişe edilecek bir durum değildir. Günlük aktivite içerisinde fazla hareketle, fazla yorulmayla ortaya çıkmış olabilir. Ancak eklem ağrıları süregen bir hale geliyorsa, özellikle gece uykudan uyandırıyorsa artık o ekleminiz size alarm veriyor ve bir an önce sağlığı için doğru tedavi edilmesi gerektiğini ifade ediyordur. Peki eklem sağlığı için hangi hareketleri, hangi sporları yapmalıyız? Bu soru çok geniş anlama gelebilir. Her yaşın kendisine özgü hareket zincirleri mevcuttur. Örneğin genç bir insan koşu, bisiklete binme ya da daha ağır sporlar yapabilirken yaşla birlikte aktivite düzeyinize göre yürüyüş, yüzme, daha basit tempolu bisiklete binme gibi egzersizler yapılabilir. Önemli olan tüm vücut eklemlerini hareket ettirebileceğiniz düzenli bir egzersiz programını yapabiliyor olmanızdır.
Peki eklemlerimizden ses gelmesi tehlikeli bir durum mudur? Hayır, genel olarak eklemlerden ses gelmesinin hiçbir tehlikesi yoktur. Ancak biz eğer özellikle alt ekstremiteden ses geliyorsa, ki bu daha çok diz olarak ifade edilir, bunun üzerindeki kas gücünün arttırılarak kaybolduğunu biliyoruz ve daha çok diz çevresindeki kasların güçlendirilmesine yönelik egzersizler veriyoruz. Bir başka soru, sabah uyandığımızda yaygın eklem ağrısı önemli midir? Evet, sabah uyandığında yaşanan eklem ağrısı başka rahatsızlıklara, özellikle romatizmal rahatsızlıkların bir habercisi olabilir. Bununla ilgili mutlaka bir uzmana başvurmanız gerekmektedir. Halk arasında özellikle eklemlerde, özellikle dizlerde sıvısı bitmiş şeklinde bir şikayet var. Bu ne anlama gelmektedir? Bildiğiniz gibi hareket eden tüm cisimler sürtünür, sürtünen tüm cisimler de aşınır. İnsan bedeninde diğer makineler gibi bir yağ koyma ya da o eklemi herhangi bir şekilde hareketli edebilecek bir takviye olmadığı için insan bedeni bunu kendisi üretir. Sinovya sıvısı dediğimiz eklemin adeta yağlanması insan bedeninin en mucizevi işlevlerinden bir tanesidir. Ancak hareketsiz kalındıkça, yaş ilerledikçe eklem sıvısı, yani bu sinovya sıvı salgılanması azalmakta. Beraberinde de öncelikle eklemlerde bir yanma ve sonrasında da ağrı şikayeti ortaya çıkmaktadır. İşte o yüzden bizler de sizlere eklem sağlığını koruyabilmek için sürekli hareket etmeyi, doğru hareket etmeyi öneriyoruz. Son olarak eklem sağlığımız için ağrı ya da benzeri şikayetler olduğunda dışarıdan sürülebilecek ya da ekleme uygulanabilecek tedaviler mümkün mü? Evet, normal şartlarda her eklem ağrısında koşa koşa doktora gitmek yerine basit bir tedaviyle ilk kez olan bir diz ağrısı için basit bir ağrı kesici hap ya da jel uygulamak sorun değildir. Ancak bu süregen hale geldiğinde o zaman bir uzmanın fikrini almak son derece önemlidir. Bugün sizlere eklem sağlığı ve bunun için yapılacakları anlatmaya çalıştım. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.